Herkese merhaba. Bu eğitim videosunda sizlerle beraber bir montaj ortamında nasıl eklemeli bir tasarım gerçekleştirilebilir ve bunlarla beraber parametrik tasarımda da nasıl yer alıyor, bunun üzerine bir çalışma gerçekleştireceğiz. Bunun için öncesinde basit bir parça açıyorum. Bir pompanın dişlisi üzerinden ilerleyelim. Şimdi ben bu dişli üzerinde ortasından geçeceği mili buna bağlı bir şekilde tasarlamak istiyorum. Yani buradaki mil yuvasının ölçüsüne göre milim üzerindeki ölçü de buna bağlı olarak değişmesini istiyorum. Şimdi bu parçam üzerinden bir montaj ortamına geçiş yapıyorum. Direkt şuradaki grafik ön zeminini de açayım. Parçam geldi. Biliyorsunuz parçayı orijine oturtmak istersek parçamız serbest hareket ederken direkt açılan komutu onaylarsanız parçanızı SOLIDWORKS montaj ortamının orijinine oturtmuş olursunuz. Şimdi ben montaj ortamında dediğim gibi mil tasarımını gerçekleştirmek istiyorum ama buradaki mil yuvasına bağlı bir şekilde. Bunun için bileşen ekle başlığın altında yeni parça ifadesini seçiyorum. Seçtiğimizde bizden bir çizim için yüzey seçmemizi istiyor. Bu yüzeyi seçtim. Bakın şuradaki ifadeden artık sketch ortamında olduğumu anlıyorum. Dik bakarsam ne demiştim? Buradaki çapa bağlı bir tasarım yapmak istiyorum. Objeleri dönüştür diyorum ve buradaki çap değerimi taşıyorum. Bakın zaten tam tanımlı oldu çünkü direkt bunu convert ettiğim için. Unsurlar dedim. Ekstrüzyon ile katı oluşturma. Bu yönde kör olarak 200 olabilir. Yön 2'yi açalım. Yön 2'de ise yüzeye kadar deyip buradaki yüzeyi seçiyorum. Ve onaylıyorum komutunu. Gördüğünüz gibi parçamı oluşturdum. Düzenleme ifadesinden çıkıyorum. Unsur ağacına baktığımda parça 9 adında yeni bir parçanın oluştuğunu görüyorum. Unsur ağacında parçaya tıklayıp ismini mil olarak değiştiriyorum. Şimdi her şey güzel. Buradaki çapımı değiştirmek istiyorum ben. Şöyle yapalım. Geldim hemen şuradaki Kesme skecime geliyorum. Montajımızı bir masa üstüne kaydedelim. Şöyle yeni klasör çalışma olsun. Kaydettim. İçsel olarak kalsın. Buradaki mil çapımı ben 15'e düşürüyorum. Ve çıkıyorum. Gördüğünüz gibi mil çapım da otomatik olarak revize oldu. Ben tekrar buradaki değerimi düzenle deyip 30 yaparsam gördüğünüz gibi mil çapım da 30 olarak kendini revize etti. Şimdi dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Bunlar nelerdir? Bu denli dış referanslı ve diğer bileşenlere bağlı olacak şekilde tasarım yapabilmek adına sistem seçenekleri içerisinde yer alan dış referanslar başlığındaki montajda düzenlerken parçalar için çoklu bağlamlara izin ver komutunu aktif oluşturmamız gerekiyor. Neden? Bu eğer aktif olmazsa siz bu parçanın üzerinde herhangi bir yeni parça oluştur diyemezsiniz ve yeni bir parça oluşturmanıza SOLIDWORKS izin vermez. Yani buna bağlı bir parça oluşturmanıza izin vermez. Bir diğer ifade ise şöyle göstereyim. Düzenle dediğimizde örnek veriyorum şuradaki dış referanslar yok ifadesi aktif olmamalı. Pasif olmalı ki siz çünkü bu parçaya bağlı bir tasarım gerçekleştiriyorsunuz. Yani bir dış referans oluşturuyorsunuz bu parça için. Eğer bu aktif olursa yine buradaki bağlantıda sorun olacaktır. Bunlara dikkat ettikten sonra bakın yeni oluşturulan parçanın isminde farklı ifadeler yer almakta. Ne gibi? Gördüğünüz gibi isimlendirmede mil, üst tırnak ifadesi ve montajın ismi yazmakta. Ve aynı zamanda sağ tarafına geldiğimizde de yan bir ok var. Bunlar neyi ifade ediyor? Şimdi bir montaj yapısında içsel ve dışsal olarak iki tane terimimiz yer almaktadır. Bunlar nedir? İşte bu denli yapılan eklemeli tasarımlardaki oluşturduğumuz bileşenlerin konumlarıyla alakalı ifadelerdir. Şimdi bakacak olursak şu ana parçamıza sağ tıklayıp parçamızın bileşen özelliklerine geldiğimizde model belge yoluna baktığımızda işte C klasöründeki user kullanıcısındaki işte masa üstündeki ARM klasöründe deneme parçası olarak bizim lokal bilgisayarımızdaki konumunu bize veriyor.
Ancak bu parçaya sağ tıklayıp özellikler dediğinizde görmüş olduğunuz gibi sadece mil yine üst tırnak montaj ifadesini görüyoruz. Montajın içerisinde olduğunu söylüyor. Evet, bakacak olursak hemen şuradan çalışmaya girdiğimizde gördüğünüz gibi sadece montaj olarak assembly dosyamız yer alıyor. Oluşturduğumuz herhangi bir parçanın uzantısı yok. Bu demek oluyor ki oluşturmuş olduğumuz bu parça montajın içerisinde gömülü bir vaziyette. İşte bu denli oluşturulan parçalara bizler içsel tasarlanmış parçalar adını vermekteyiz. Bu parçalar şayet bir lokasyona sahipse, bu parçada olduğu gibi şu anda bu klasörde değil farklı bir klasörden çektiğimizden dolayı bu parçayı farklı bir klasör içerisinde konumlandırılmış durumda. Eğer böyle bir kendi lokasyonuna sahip bir parça varsa özelliklerine girdiğinizde bilgisayar içerisindeki uzantısını rahatlıkla görüntüleyebilirsiniz. Bunlar dışsal parçalardır. Kendi lokasyonları, kendi fiziksel dosyaları yer almaktadır. Bu denli montaj içerisinde tasarlanmış, lokalde ya da serverınızda herhangi bir fiziki uzantısı olmayan montaj içerisinde gömülü parçaları ise biz içsel parçalar deriz. Avantajları vardır, dezavantajları vardır. Avantajları nelerdir? Referans sıkıntısı yaşamazsınız. Yani montaj neredeyse parçanız da oradadır. Çünkü kendi içerisindedir. Bu artılarından biridir. Ama dezavantajları bence daha fazladır. Çünkü siz bu denli çalışmalar yaparsanız montajınız boyut olarak, dosya boyutu olarak büyüyecektir, şişecektir. Çalışmanızın performansı düşebilir ilerleyen, yani parça adeti arttıkça. Ya da boyut büyüdüğünden dolayı depolama ya da transfer işlemlerinde daha zorluk çekebilirsiniz. En büyük eksilerinden biri ise eğer montajda herhangi bir sıkıntı yaşarsanız, montajınız silinirse, bozulursa içindeki bütün içsel parçalarınız da montajla beraber ortadan kalkacaktır. Bundan dolayı içsel tasarımlar riskli tasarımlardır ama tercih edilebilir zaman zaman. Şimdi biz bu şekilde bir içsel parça tasarladıktan sonra peki bunu dışa aktaramıyor muyuz? Tabii ki de aktarıyoruz. Bunu gerçekleştirebilmek için içsel tasarladığınız parçaya sağ tıklayıp hemen buradaki açılan etikette parçayı kaydet dış dosyaya diye bir ifade yer alır. Buna tıkladığınızda ne diyor? Montaj ile aynı. Yolu belirt, montaj için içsel. Zaten parçamız içsel olduğu için bu başlık şu anda ekarte ediyoruz. Yolu belirt derseniz manuel olarak kaydetmesini istediğiniz bu parçayı fiziki olarak konumlandırmasını istediğiniz alanı seçebilirsiniz. Ya da montajım neredeyse oraya kaydet diyebilirsiniz. Montaj ile aynı dedim ve tamam dedim.
Gördüğünüz gibi artık mil üst tırnak ifadesi ortadan kalktı. Geliyorum, çalışma içerisine girdiğimde artık mil solid part ifadesini görüyorum. Bu parçanın artık fiziki bir lokasyonu mevcut. Bileşen özelliklerine girdiğimde benim için buradaki lokasyonu verdiğini görüyorum. Dediğimiz gibi şuradaki dış referans ifadesidir. Yani parçayı herhangi bir farklı ölçüye ya da farklı bir ifadeye bağladığınızı söyler bize. Bu noktada bu bağlantıları koparabilmek için parça içerisine girip bakın girdiğinizde hangi unsurdaki hangi ifade bağlanmış onları direkt okları takip ederek görebilirsiniz. Ana parçaya sağ tıklayıp dış referanslar derseniz burada dışarıya bağlı olan bütün ifadeleri görürsünüz. Tümünü kilitle derseniz tamam deyip şu anda bağlı olduğu bütün yapılarla arasındaki bağı geçici olarak durdurur. Siz kendi çalışmalarınızı yapabilirsiniz ve sonrasında tümünden kilidi kaldır derseniz yine otomatik olarak bağlantı kurduğu yerleri de revize ederek bu bağlantıları yeniden kurar. Bu ne zaman tercih edilebilir? Örnek veriyorum, ortak bir ağda çalışırsınız, serverda çalışırsınız. Ama server hızından dolayı yavaşlık yaşıyorsunuzdur. Çok fazla referansınız vardır. Yine yavaşlıktan gem vuruyorsunuzdur. Bu şekilde sıkıntılarınız vardır. Lokale çekersiniz. Bu denli dış referanslarınızı kilitlersiniz, çalışırsınız. Tabii ki server üzerindeki ana montajın da yaptığınız çalışmalarla revize olmasını istiyorsanız iş çıkışında bütün kilitleri yeniden, bütün kilitleri kaldır deyip revizyonları otomatik olarak yine oluşturabilirsiniz. Ya da ben tamamıyla bağımsız bir şekilde bu parçayı elde etmek istiyorum, hiçbir dış referansı kalmasın derseniz tümünü kopar dediğiniz anda bütün dış referanslarını koparacaktır. Hiçbir alanda bağlantısı kalmayacaktır. Bunu da bu şekilde göstereyim. Diğer bir son değinmek istediğim yer ise şudur. Parçayı dikkat ettiyseniz biz ilk bu yüzeyi seçerek bu parçanın tasarımını gerçekleştirdik. Ve dikkat edin, ben şu anda mil parçasını herhangi bir şekilde oynatamıyorum. Bunun sebebi siz yeni bir parça oluştur deyip bir yüzey seçtiğiniz anda SOLIDWORKS arka tarafta yerinde adında bir ilişki ataması yapar. Bu gördüğünüz gibi parçayı oraya sabitler, konumlandırır. Eğer siz bu mili daha sonra farklı bir yerde kullanmak istiyorum derseniz Burada bu yerinde ilişkisini silmeniz gerekir. Ben bunu sildiğim takdirde evet diyorum. Bu şekilde bir uyarı vermektedir. Ne diyor? Parçanın yerinde montaj ilişkisi tarafından bulunan taban çiziminde montajdaki başka objelere ilişkin referanslar var. Bu montaj ilişkisi silindikten sonra referanslar parça artık montaja göre konumlandırılmayacağından beklenmedik biçimlerde güncellenebilir. Bu referansları şimdi kaldırmak istiyor musunuz? Şimdi burada hayır derseniz farklı bir durum oluşuyor. Evet derseniz farklı bir durum oluşuyor. Şimdi ben hayır dedim. Bakın ilişkim kalktı. Bakın milim artık hareketli bir vaziyette. Milimi ben bu şekilde bıraktım. Ctrl Q yapıyorum. Sayfayı yeniliyorum yani. Ve gördüğünüz gibi tekrar eski haline getirdi. Bunun sebebi oradaki sabitlik durumunu ortadan kaldırıyor ancak buradaki bağladığımız, şu kenarla bağladığımız ilişkiyi koparmıyor. Siz o uyarıya hayır deyip daha sonra bunu farklı bir lokasyonda konumlandırırsanız ve ne yazık ki yenile dediğiniz anda montajınızı patlatırsınız. Çünkü bu parçayı otomatik olarak buraya yine çekmeye çalışacaktır. Bunun için ne yapmanız lazım? Tekrardan ben bu parçayı siliyorum. Gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde yeni parça tekrar etmiş olalım. Kaydetme diyorum. Bu yüzeyde bir işlem yapacağım. Objeleri dönüştür. Dönüştürsün. Unsurlar ekstrüzyon ile katı oluşturma. Yön 2 olsun. Kör olmasın. Yüzeye kadar bu yüzeyi seçtim. Onayladım. Parçamı oluşturdum. Şu anda içsel kalabilir. Hiç sıkıntı yok. Dışa kaydetmeyeceğim. Sadece şunu göstermek istiyorum. Parçayı genişlettim. Montaj ilişkilerinde yerinde ilişkisini sil dedim. Evet dedim. Çıkan uyarıya bu sefer evet diyorum ve bakın hareket ettirdim ve Ctrl Q'ya yani yeniliyorum sayfamı ve gördüğünüz gibi şu anda istediğim gibi konumlandırabilirim. Buradaki kritik nokta da bu şekildeydi. Böylelikle bir montaj ortamında nasıl eklemeli bir tasarım gerçekleştirebileceğimizi de görmüş olduk. Bu eğitim videomuz da burada son buluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.